Merhaba arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın uzaktan eğitim kararı nedir? Yani okullarıyla alakalı e, tavrı ne? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Açıklamadaki yorumlar linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Şunu belirtelim ki biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantılarında okullarıyla alakalı açıklamalar yapar. Uzaktan eğitim geçilecek mi geçilmeyecek mi bunu açıklardı ve biliyorsunuz yaklaşık altı yedi aydır yüz yüze eğitimle okullara devam ediliyor ve başlangıçta vaka sayıları yirmi binlerdeyken şu anda vaka sayısı seksen binlere kadar çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uzaktan eğitime karşı tavrı ne? Yani uzaktan eğitimin gelmesini istiyor mu diye sorarsanız şunu belirtelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamalarda herhangi bir olumsuzluk ile karşılaşırsa o zaman okulları tekrardan gündemimize getiririz dedi. Yani uzaktan eğitimi, e, online eğitimi, okullar için yeni kararları tekrardan gündemimize getiririz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yani tamamen yüz yüze eğitime kesin gidilecek gibi bir şey yok. Biliyorsunuz ilk başlarda okulun başladığı Eylül aylarında Cumhurbaşkanı Erdoğan kesin ve kararlıyız, e, hiçbir şekilde kapatmayacağız gibi açıklamalarda bulunuyordu biliyorsunuz. Ancak vaka sayıları arttıktan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan da kararını değiştirdi. Yani bu nasıl bir karar oldu? Artık olumsuzluk ile karşılaşıldığında uzaktan eğitimin, okullarda yeni değişikliklerin tekrardan yaşanabileceğini aktardı aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan. O nedenle şunu diyelim ki sizlere de e, şu anda herhangi bir e, uzaktan eğitim gündemde değil. Ancak olumsuzluk ile karşılaşılırsa okullara yeni tedbirler, yeni kararlar gelebilir. Zaten gelmeye devam ediyor biliyorsunuz ki. Okullar için yeni tedbirler, yeni kararlar alınıyor. Uzaktan eğitimde olumsuzluklar ile e, karşılaşılırsa eğer uzaktan eğitimde olacağını söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Olabileceği anlamına geliyor yani. Bir kabine toplantısında yaptığı açıklamada e, böyle bir açıklamada bulunmuştu. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.